Bu virüsün arkası nedir? Mehdi Aleyhisselam ne zaman gelecek? Ben bunu her zaman söylüyorum. Hazreti Mehdi hayattadır. Benim kanaatim. Herkesin bir bildiği var. Ben Risale-i Nur'dan anladığım kadarıyla konuşuyorum. Yanlış olabilir. Mehdiyet Hareketi bin dokuz yüz yirmi altıda Barla'da başladı. Risale-i Nur Mehdiyet Hareketi'nin programıdır. Sufyan Komitesi'nin Hilafet-i Muhammediye'yi kaldırmasına karşı Mehdiyet Hareketi bin dokuz yüz yirmi altıda Barla'da Risale-i Nur'un telifiyle başladı. Üstad Hazretleri Mehdi'nin programını yazdı yani. Risale-i Nur Mehdi'nin programıdır. Bir program olarak tatbik edecek diyor. Risale-i Nur'u bir program olarak tatbik edecek Hazreti Mehdi. Ondan sonra dev-, devirler geçti. Birinci hizmet devri altmış sene sürdü. seksen altıda bitti. seksen beş seksen altıda bitti. Ondan sonra ikinci hizmet devresi geldi. Aczmendilik bir kuvve-i velayetle ortaya atıldı. Aczmendilik bir kuvve-i velayetle ortaya atıldı. Ve bütün cihan alemde, Türkiye'de onları sarıklarıyla bildiler, cübbeleriyle bildiler, asalarıyla bildiler. Yani bir cü-, a-, sarık çıkın-, çıkması vardır. Sarık şahlanışı vardır. Çünkü sarık için beş yüz bin insan bu, bu vatanda katledilmiştir. Şehit edilmiştir. Sarığı çıkarmadığı için ülema, alimlerden, seçme büyük insanlardan en az beş yüz bin insan öldürülmüştür, şehit edilmiştir. Bunun karşılığında tam altmış sene sonra yirmi beşte sarığı kaldırdılar. seksen beşte Aczmendi sarığı sardı ortaya çıktı. Tam altmış sene sonra. Risale-i Nur hareki, hareketi Mehdiyet hareketidir. Ve Risale-i Nur da Mehdi'nin, Hazreti Mehdi'nin programıdır. Onun için İmam Mehdi Aleyhisselam ben hayatta olduğuna inanıyorum.